Rüyada siyah elbise görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada siyah elbise görmek. Bu rüya mateme, cenazeye, üzüntü ve kedere işaret eder. Ayrıca düşünmeden atılan adımlardan dolayı çıkmaza girmeye ve bunalımlı günler geçirmeye tabir edilir. Rüyayı gören kişinin kurnaz ve fırsatçı davranıp kısa yollardan kar elde etmenin ve rahata kavuşmanın planları içerisine gireceğine fakat sonucun kendisine hayal kırıklığı yaşatacağına ve böylece mutsuz günler geçireceğine işaret eder. Rüyada siyah elbise görmek, sonu görünmeyen yollara girip, o yollarda kaybolmaya işaret eder. Rüyada siyah elbise giymek. Rüyada siyah elbise giymek, pek çok şekilde tabir edilir çünkü siyah rengin birden fazla anlamı var. Siyah bazen ağırbaşlılığa, makam sahibi olmaya, başarıya işaret ederken bazen de üzüntüye, kedere ve sıkıntıya rivayet edilir. Dolayısıyla rüyada siyah elbise giymek de bazen mutluluk ve sevinç, bazen de mutsuzluk ve gözyaşı olarak kabul edilir. Rüyada siyah elbise giymek aynı zamanda işin başındaki en yetkili kimse konumuna gelmeye, ilerlemeye, kariyer edinmeye, meslek hayatında merdiven atlamaya ve engelleri aşma gücüne sahip olmaya işaret eder. Rüyada siyah elbise giymek başka yorumcuya göre ise, uzun zamandır üzerine uğraştığınız bir işin olumlu bir şekilde sonuçlanacağına işaret eder. Rüya sahibi, çok orijinal fikirler ile farklı projeler ortaya koyarak iş hayatında fark yaratabilir. Rüya sahibi, bu alanda kendini kanıtlayarak önemli bir derece ve kademe atlayabilir. Rüyada siyah elbise giymek genellikle hüzün, resmi durumlar, gizlilik veya kişisel dönüşüm ile ilişkilendirilebilir. Rüyanın tam anlamı, kişisel yaşam koşullarınıza ve rüyada hissettiğiniz duygulara bağlı olarak değişebileceğini unutmayın. Rüyada siyah elbiseli kadın görmek. Yüksek makama erişmeye, devlet kurumlarındaki bir göreve getirilmeye, mesleğinde merdiven atlamaya alamet ederken bir diğer yandan da zor günler geçirmeye ve aynı zamanda kendini hep geride tutmaya ve gizlenme çabası içine girmeye de tabir edilir. Rüyada siyah elbise hediye almak. Rüyada siyah elbise hediye almak, hayırlara alamet eder. Rüyayı gören kişinin önemli ve büyük işlerin başına geçeceğine, söz sahibi olacağına, önemli atılımlar yapacağına ve bütün bunların kendisine hem şöhret hem de para getireceğine tabir edilir. Rüyada siyah elbise giyip çıkarmak. Rüyada siyah elbise giyip çıkarmak, iyi değildir. Rüya sahibinin başarısızlığa düşeceğine, maddi olarak zayıflayacağına, geri plana düşeceğine ve sahip olduklarını yitireceğine alamet eder. Kişinin yaşam standartlarının düşeceğine ve mutsuz olacağına tabir edilir.
Rüyada siyah elbise diktirmek. Rüyada siyah elbise diktirmek, rüyayı gören kişinin elindeki kısıtlı imkanları kullanarak, azmetmesinin ve hırsla çalışmasının karşılığını alacağına ve geleceği noktaya hiç kimseden yardım almadan sadece kendi çabalarıyla ve inancı ile geleceğine işaret eder. Rüyada siyah renk görmek. Rüya sahibinin makam sahibi olacağına, başarılarının her geçen gün artacağına, gelirinin çoğalacağına, bu sayede sahip olduğu zenginliğin de artacağına delalet eder. Kişi artan zenginliğine rağmen alçak gönüllülüğü elden bırakmayacak, güler yüzü ve tatlı dilli oluşu sayesinde daima sevilecek demektir.